Merhaba sevgili koçlar. Bugün yirmi üç Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Hareketli ve sosyal geçirdiğiniz bir hafta sonunun ardından bugün günlük işlere konsantre olmakta zorlanabilirsiniz. Ancak görevlerinizin her şeyden önce geldiğini kendinize hatırlatmalı, eğlenceyi biraz kenara bırakmalısınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi üç Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay güne çalışkan, düzenli, titiz enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay-Neptün karşıtlığı biraz zihinsel karışıklık, dalgınlık yaratabilir. Özellikle sindirim sistemimize hassasiyet oluşabilir. E, dikkatli olmalıyız. Öğleye doğru bu etkiler dağılacaktır. Gün boyu birikmiş işlerimizle ilgilenebilir, düzenlemeler, hesaplamalar yapabiliriz bugün. Özellikle detay gerektiren işlere enerjimizi daha rahat yoğunlaştırabiliriz. Sağlık, beslenme, diyet, hijyenle ilgili konularda bugün daha fazla gündemimizde yer alabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.